Aa, bırakın beni. Aa, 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 aa. İyi, sen de kimsin çirkin şey?
Az önce seni sahnede görüp sesini beğendim ve seni şarkıcı yapacağım.
Ben şarkıcı olmuyorum, bıbı. Neredeyim ben amık? İmdat. Ay kız, bu Rose nereye kayboldu?
Kesin tuvalettedir, ishal olmuştu dün akşam.
Ama şarkı birden kesildi, bir şey olmuş olabilir.
Hadi dönüşme vakti disko karıları. Jennie, imana döndürme perisi.
Lisa, halay perisi.
Jisoo, ayakkabı perisi.
Ben Rose'yi kaçıranı bulursam imana döndüreceğim.
Ben eski topuklu ayakkabılarımı başına fırlatacağım.
Ben de tek sihirle halay çektireceğim.
Hadi bulalım onları.
Oh be, sonunda açtım kendimi. Kim kaçırdı beni amık? Oha, bu disko karılarının sihir sesi. Hey, buradayım kızlar. Ay sizi Allah gönderdi, yemin ederim koktum şurada.
Seni kurtarmaya geldik.
Hadi bakalım aptal karılar.